Kahrolsun P K K, işbirlikçi H D P. Kahrolsun P K K, işbirlikçi H D P. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Kandil'in ipleri yıldıramaz sizleri. Kandil'in annelerin isyanı P K K'yı yenecek. Annelerin isyanı P K K'yı yenecek. P K K, işbirlikçi H D P. Kahrolsun P K K, işbirlikçi H D P.
Biz çocuklarımızı kaybetti, onların yüzüne bak. <laughs> Lanet olsun H D P'ye, P K K'ya, onlara yardım eden kişilere. Utanmazlar. Bir ananın yüreğine nasıl bir şey yaparlar? Benim yüreğim şimdi paramparça oldu. Onlar beni oğlumu götürdü. Kim götürdü? Onlar kendileri götürdü. Getirip P K K'ya verdi köpekler. Onu kimsesizliğinde, annesiz babasında yaralandılar. Lanet olsun H D P, lanet. Rabbim bu dünyada öbür dünyada da ona rahat vermesin. <laughs>
Yüzü kaçtılar şu anda.
Oğlum nasıl büyüdü, nasıl oldu? Ben daha şimdi göz, göz önüme getirip bile hatırlamıyorum. Lanet bile. Lanet olsun sana, lanet. Sen utanmıyor musun? Biz böyle çayır bayır yor diyor çocuklarımızı arayalım, onu yaptığın şenliğe bak. Ay Allah ya Rabbi, ya Rabbi sen bırakma.
Onlardan ne beklersiniz ki? Güçlü olacaksınız sahilleri. Güçlü olacaksınız.
Sen onların sesini sen sustur ya Rabbi.
Amin inşallah. Amin.
<laughs>
Tamam canım ben. Güçlü olacaksın. Biz birbirimize çok iyi iğreniyoruz.
Ay.
Allah onların belasını versin. Allah onları helak eder inşallah.
İnşallah, amin, inşallah.
Onların kökü kurusun inşallah.
İnşallah.
Allah onların belasını versin.
Ya Rabbi, ya Rabbi sen köklerini koru.
İnşallah, inşallah ağlama.
Ya ben Kürtlüğümü bile karartmışım yeni bile.
Valla Kürtlerimizden artık iğreniyoruz. Gerçekten. Biz Kürt ama Kürtlerimizden artık iğreniyoruz.
Geldi getirdi beni. Ay benim bir tane evladım var, anne diyor evde Kürtçe konuşma.
Öyledir.
Allah sana hiç bırakmasın.
Artık Kürtçe, Kürtçe konuşmak, Kürtçe konuşmak inan Allah'a yani içimizden gelmiyor artık.
Aa.
Yemek yiyemedik seni. Şimdi ne yapıyorlar? Sen gelene kadar ama gel ne olur gel.
Allah yardımcın olsun.
Bir ses ver, bir haber, bir şey gönder bize.
Allah yardımcın olsun. Allah.